Neyse ben iki açık. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ey dua edenlere cevap veren, ey kendisine itaat eden kullarının sevgilisi, ey kendisini sevenlere çok yakın olan, ey kendisini arzulayanları çok iyi bilen, ey kendisine ümit besleyenlere ikramda bulunan, ey kendisine isyan edenlere yumuşak davranıp fırsat veren, ey yumuşaklığında hikmetler bulunan, ey hükmünde azamet sahibi olan, ey azametinde merhametli olan, ey ihsan ve ikramına ebedi olan Allah'ım.
<coughs>
Ey Allah'ım, sana şu Esma-i Hüsna ile dua ediyor, senden istiyor ve sana yalvarıyorum. Ey sebepleri takdir eden müsebbip, ey itaatkar kullarını yakın kılan mukarrib, ey hikmetle peş peşe getiren muakip, ey halden hale değiştiren mukallip, ey her şeyi takdir eden mukaddir, ey her şeyi düzene koyan mürettip, ey iyiliğe teşvik eden muragib, ey öğüt veren müzekkir, ey kainatı var eden mükevvil, ey sonsuz büyüklük ve azamet sahibi mütekebbir olan Allah'ım, sen bütün kusur ve noksan sıfatlarından münezzehsin. Senden başka ilah yok ki bizlere imdad etsin. Eleman eleman bizleri cehennem azabından muhafaza eyle.
Amin.
Amin. Ey bir işitme kendisini diğerinden engellemeyen, ey kendisi için bir iş diğerine mani olmayan, ey bir söz kendisini diğerinden oyalayamayan, ey bir istek kendisini diğerine cevap vermekten oyalayamayan, ey mahlukatın ısrarla istemesi kendisini usandırmayan, ey müminlerin kalplerini İslam'a açan, ey zikriyle huşu sahiplerinin kalplerini hoş eden, ey kendisini arzulayanların kalplerinden çıkmayan, ey kendisini isteyenlerin son muradı olan, ey kainata hiçbir şey kendisine gizli kalkmayan Allah'ım, ey ilmiyle her şeyi var olmadan önce bilen, ey vaadi sadık olan, ey lütfü zahir olan, ey emri galip olan, ey kitabının hükümleri sapasağlam olan, ey hükmü gerçekleşecek olan, ey Kur'an'ı şerefli yüce olan, ey mülkü ve saltanatı ezeli olan, ey bağışı devamlı olan, ey arş-ı azim olan Allah'ım. Ey Rablık iddia edenlerin Rabbi, ey kapıları açan, ey sebepleri tasarrufunda bulunan, ey sevapları veren, ey doğruları ilham eden, ey bulutları yaradan, ey ikabı şiddetli olan, ey hesabı hızlı olan, ey dönüş kendisine olan, ey affeden ve tövbeleri kabul eden Allah'ım. Allah'ım sen bütün kusur ve noksan sıfatlardan münezzehsin. Senden başka ilah yok ki bizlere yardım eylesin. Eleman eleman bizleri cehennem azabından muhafaza eyle.
Amin.
Amin. Ey Allah'ım, sana şu Esma-i Hüsna'la dua ediyor.